Başkanın en yakın sırdaşı. Andrew Jackson'ın papağanı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yedinci Başkanı Andrew Jackson'ın cenaze töreni, tarihin en tuhaf ve unutulmaz anılarından birine sahne oldu. Tabutunun başında, sahibi kadar küfürbaz olan bir papağan duruyordu. Ve o gün, herkesin şahitliğinde, ortalığı birbirine kattı. Peki, bu olay nasıl yaşandı? Bir avukat olan Andrew Jackson, aynı zamanda iyi bir askerdi ve askeri başarılarıyla Amerikan tarihinde önemli bir yer edinmişti. Ancak onu farklı kılan sadece liderliği değildi, küfürlü ve sivri diliyle de meşhurdu. Öyle ki, bu alışkanlığı en yakın arkadaşı olan papağanına bile yansımıştı. Papağan, Jackson'ın duyduğu tüm kötü sözleri ezberlemiş ve tıpkı sahibi gibi küfürler etmeye başlamıştı. bin sekiz yüz kırk beş yılında Başkan Jackson hayata veda ettiğinde, evinde bir cenaze töreni düzenlendi. Törene katılan herkes, saygı duruşunda bulunurken, papağan sessiz kalmak yerine beklenmedik bir şey yaptı. Tabutun başında duran papağan, Jackson'dan öğrendiği küfürleri ardı ardına sıralamaya başladı. Törenin ciddiyeti bozulmuş, herkes şaşkınlık içinde kalmıştı. Papağanı susturmak için her yolu denediler. Kafesinin üzerini bir örtüyle kapattılar ancak papağan küfretmeye devam etti. Küfürleri o kadar yüksekti ki, tüm tören boyunca duyulabiliyordu. Sonunda, cenaze görevlileri papağanla başa çıkamayacaklarını anladılar. Törenin devam edebilmesi için onu zorla evden dışarı çıkarmak zorunda kaldılar. Böylece Andrew Jackson, hayatı boyunca olduğu gibi, ölümünde de oldukça alışılmadık ve unutulmaz bir iz bıraktı. Sahibinin karakterini bu kadar sadık bir şekilde yansıtan o küfürbaz papağan, Jackson'ın sıra dışı hikayesinin en ilginç detayı olarak tarihteki yerini aldı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.